Merhaba arkadaşlar, ben Nurdan.
Ben Pınar.
Bugün sizlerle YouTube kanalımızda Çevrimiçiyiz.
Bugün hangi konulardan bahsedeceğiz? Peki iki bin yirmi dersem ne dersiniz? Nurdan?
iki bin yirmi denince o kadar çok bahsedilecek şey var ki. Bir girdik, felaketler de bizimle beraber girdi. Doğal afetler, koronavirüsü, savaşlar. Sanırım bize uğursuz geldi ya.
Yani dediğin gibi bir girdi, kimin kime girdiği belli değil. Bir şeyler hissettik ama gerçekten tam ne hissettiğimiz de aslında açıklanamaz bir durum. Ee, çok güzel bahsettin. Koronavirüs dedin, doğal afetler dedin. O kadar doğru ki. Koronavirüs mesela. Hani aslında ilk başta Çin'de ortaya çıktığında sadece Çin için endişelenirken bugün biz Türkiye'de bile bu tehdit altındayız ve bugün Türkiye'de bile biz koronavirüse yakalanacağız diye korkuyoruz. Yani doğal afetler inanılır gibi değil. Depreminden tut seline, selinden tut çığına kadar. Gerçekten ne oluyor dedirtecek olaylar yaşıyoruz.
Yangını da kesinlikle unutmamak lazım. Bir yandan yangınlara üzülürken, yangınlardaki hayvanları kaybettiğimize üzülürken yine aynı yerde deve katliamına sebebiyet verdiler. beş bine yakın deveye helikopterden ateş açtılar. Gerçekten insan akıl sır erdiremiyor. Bunlar gerçekten üzülüyor mu, rol mü yapıyor anlayamıyorsun.
Erdiremiyor gerçekten öyle.
Tontiş gitti.
Ya düşünebiliyor musun? Helikopterden beş bin deveye ateş açıldı ve hepsi neden? Su kaynaklarını çok fazla tüketiyorlar diye.
Ya gerçekten zaten insanın aklı almıyor yani. Aklıma gelen ilk şey bu ne yaman çelişki anne. Gerçekten inanılır gibi değil.
Gerçekten üzülecek o kadar fazla şeyimiz var ki hangi birine yanalım onu bilmiyoruz.
Biliyorsun ki en son İdlib'de otuz altı askerimiz şehit oldu.
Ya yine burada da ayrı bir acı yaşadık. Hani durdurabilmeyen haberler burada tam kalbimize oturdu.
Yani ben her şeyi bir kenara bırakıyorum. Ee, acımız bir yana. Gerçekten hepimiz şu an acılıyız. Sosyal medyanın farkında mısın?
Ne kadar şen şakrak olduğunu ama.
Ne kadar şen şakrak olduğunu ama biraz saygı ya. Hani en azından saygı, hiçbir şey yapamıyorsan saygı göster. Ya ben giriyorum mesela hani tamam mı? Bakıyorum arkadaşım atmış Türk bayrağı. Ardından orada burada cıppa cıppa eğleniyor mesela. Ben bunu kaldıramıyorum. Ben buna anlam veremiyorum. Gerçekten çok çelişkili bir durum.
Ya bu bence biraz ne biliyor musun? Rol gibi geliyor bana. Hadi üzüldük.
Ya rol gibi tabii ki de.
Hadi şunu atalım. Üzgünlüğümüzü belli edelim. Ardından hadi hayat devam ediyor.
Şeyma Subaşı'nın paylaşımı mesela. Ne gerek var?
Kesinlikle. Hani o gün biz gerçekten otuz altı canımızı vermişiz ve kadın orada snap atmış sevgilisiyle öpüşüyor. Öpüşüyor yani. Sen bunu neden yapıyorsun? Gerçekten senin bu yani insan hiç mi üzülmez ya? Ya üzülmeden en azından saygı göster. Bizim yasımız var ya. Gerçekten bu bir yas yani. Hiçbir şey yapamıyorsan en azından saygı göster. Bu zor bir şey değil. Ya yediğini paylaşıyorsun, içtiğini paylaşıyorsun, gezdiğini paylaşıyorsun. Yapma. Çünkü ben merak etmiyorum. Gerçekten merak etmiyorum. Hani bir de gösteriş yapıyorlar. Benim en çok kızdığım nokta bu, biliyor musun? Hani atıyor orada. Aman şehidimiz var, aman çok üzgünüz. Ya aradan gerçekten otuz saniye ve en fazla bir dakika geçiyor. Farklı bir sınava geçiyor. Ben gerçekten bunlara anlam veremiyorum. Saygı diyorum, saygı diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum.
Ya en azından paylaşmayın. Hadi gittiniz, gezdiniz, eğlendiniz.
Evet.
Gerek var mı paylaşmaya? Ya sonuçta burada analar üzülürken, bizim içimiz yanarken, babalar, evlatlar, ya bu şehitlerle beraber kaç kişinin ciğeri yanarken yazık ya.
Yani evet. Evet.
Hani bunları
Yani hiç mi için yanmadı ya? Ya hiçbir şey söyleme dediğin gibi hiç sessiz kal, hiçbir şey söyleme. Bak mesela ben dün e, sosyal medya hesabımda takılırken hani bununla yine aynı durumla rastlaştım. Bak üç gün oldu. Hani artık insanın şurasına kadar geliyor. Hani mesela ben dayanamadım artık, yani bir açıklama yapma gereği duydum. Hani belki birileri utanır. Hani varsa tabii.
aynı zamanda da bu olaylar sınır kapılarının açılmasına vesile oldu. Peki ya bu sınır kapılarının açıldıktan sonrasında güle oynaya, eğlenerek, dans ederek çıkmaları, ya bu kaçıncı seviye?
Evet.
Bunu düşünebiliyor musun?
Nankörler, nankörler.
Bir daha da gelmez Türkiye.
<laughs> Ya onlar var ya zaten nankör.
Gelmesinler, biz istemiyoruz zaten.
Gerçekten başka hiçbir şey söylemiyorum. Davulla, zurnalarla otobüse hepsi üst üste binmişti. Zaten görüntüleri mutlaka görmüşsünüzdür.
Zaten Yunanistan'da şey kapısında, e, sınır kapısında Bulgaristan.
Evet.
Orada böyle duman çıkıyor oradan, böyle nargile dumanı. Oradan da <laughs> nargile yakıyorlar orada.
Ya adamın biri ne biliyor musun? Diyor ki Türkiye diyor ekmek almadık diyor, ekmek yemedik diyor, bin beş yüz lira para verdiler diyor, açız burada diyor. Sen zaten bizim, sen zaten bizim sırtımızdan geçindin burada. Sana kapısını açtı, biz sana aş verdik, yemek verdik.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Aç insan doyamadı bir türlü. İyi ki gittiler. Gidemediler ki zaten Nur'dan.
Burada gerçekten üzüldüklerim aslında çocuklar. Hani olan onlara oluyor.
Ay dur şunu da söyleyeceğim. Çocuklar, çocukları gerçekten ben de çok üzülüyorum. Şey yapıyorlar işte, hani nereye gideceksiniz diyorlar. Yunanistan, Yunanistan diyorlar, tamam mı? <laughs> Sonra Yunanistan sınırına geliyorlar.
Yunanistan sizi istiyor mu peki? Bir de buradan bakmak lazım.
Yunanistan istemiyor abi. Kuş uçurtmuyorlar biliyor musun?
İşte Türkiye'yi beğenmediler ya. Türkiye'yi beğenmezseniz işte başınıza böyle bunlar gelir.
Aynen. Ama şey ya tamam bu konu bizim hem hassas hem de çok sinirli olduğumuz bir nokta ama şurada çok sinirli. Adam bir de şey demişti. Hani orası istemiyor, burası istemiyor. Hani Suriye'ye de gidemiyoruz. Bizi kim istiyor diyor. Hani orada söyleyecek bir şeyim kalmadı. Ve örnek veriyorum dün gece mesela sınırda hepsi çadırlar kurdu, ateşler yaktı. Hani çantalarına ko- koydukları ekmekti. Hani geceyi bu şekilde geçirdiler. Hani üzücü durumu var tabii ki de çocuklar. O kadar üzülüyorum ki onlara. Hani o rezilliği onlar yaşıyorlar ya zaten insanın en çok zoruna giden şey o.
Ya bir yandan hal tavırlarına sinir olduğumuz noktaları var tabii ama insani yönden üzüldüğümüz noktaları da illa kaçınılmaz.
Ya ama biz de abarttık anladın mı? Biz de kaç milyon insan vardı Suriyeli. Hani bir gidin artık ya. Vallahi yemin ediyorum ki hani nefes aldığımız tek nokta şu an burası. Hani sevindim, ülkecek sevindim. Tek nokta hani sınır kapılarını gerçekten artık açmamız. Böyle bir rahatlık da açtık. Ah!
Ama şöyle de bir nokta var ki o taraftan kapı açılmadığı sürece gene dönüşleri bu tarafa olacak.
Kız boş ver, kaçanlar var. <laughs> Bot falan alıp kaçanlar var. Yemin- Ya geçen şeyde tele örgüsü arasında yemin ederim iki kişi varsa nasıl girdin lan oraya?
Hadi bakalım.
Kaçtı gitti adam, muhabir de diyor ki hani acaba vallahi öldü mü kaldı bilmiyoruz ama buradan geçtiği doğru yani. Hani bu kadar konudan bahsettik, iki bin yirmi dedik ve bu kadar felaketi konuştuk. Koronavirüs unutulacak gibi değil. Hani Çin'de başlayan, aslında başta sadece Çin'i ilgilendiren bir durum gibi gözükürken biz bugün koronavirüs tehdidinden korkuyoruz. Nurdan, sence Türkiye'de koronavirüs şu an var mı?
Şu an haberlerde olana göre Türkiye'ye daha ulaşmadı.
Hı hı.
Yani e, birkaç şey duyduk, evet, yok Çin'den bir kadın gelmiş, hostes birisi gelmiş.
Evet.
Hatta Uşak'a kadar bu duyumları aldık. Uşak'ta da var olarak buradan Ankara'ya sevk edildi.
Aynen, aynen.
Ama şu anda elimizde genel geçer bilgiler dışında kesin olarak net bir bilgi yok.
Aslında bu noktada hani Sağlık Bakanlığı'nın hani bizi gerçekten doğru bir şekilde bilgilendirmesi gerekiyor. Hani varsa hani ona göre bize tedbirimizi alalım. Şu an ortada hani belirsiz bir durum var. Belirsiz bir durum olduğunda da hani bize tam olarak ne yapacağımızı bilmiyoruz. Tamam bize işte hijyen kurallarını anlatıyorlar, şu şekilde dikkat edin diyorlar, belirtileri şu şekilde diyorlar ama tam olarak gerçekten hani buna inanmam için bu tehdidin gerçekten ülkemize görüldüğüne inanmam gerekiyor ki benim daha fazla dikkat etmem lazım.
İşte bu konuda daha çok İstanbul'da fark ettim ki Taksim'de, meydanlarda, toplu
Evet.
Taksim.
taşıma araçlarında maskelerle dolaşımlar çok başladı.
Evet.
Hani bazı yerlerden aslında önlem alınmaya çalışılıyor şu anda. Ama işte dediğin gibi kesin bir bilgi olmadığı için kesin olarak biz de ne yapmamız gerektiğini bilmiyoruz.
Aynen. Tabii toparlamak gerekirse durum şu an şu yani bizim bütün hani komşularımızda bu durum görüldü. Hani gerçekten ve bu ülkelerde hani ölü sayısı da var. Hani on ile otuz kırk arası bu değişiyor bu sayı. Tam olarak bir net bir bilgi veremeyeceğim. Yani düşünsene hani her yerimizi kaplamış, biz tam böyle ortada kalmışız ama bizde yok. O zaman koronavirüs Türkiye'yi teğet mi geçti diyebiliyoruz? Hani bunu diyebilir miyiz?
Şu anlık meydan okuyor gibi gözüküyoruz. Ama bakalım ne kadar devam edecek, edecek mi?
Evet arkadaşlar, bugün Yaşmak Kafe'de sizler için çevrim içiydik. Nurdancığım.
Lütfen bu kadar felaketler içinde siz kendinize dikkat edin, sağlıcakla kalın.
Kesinlikle. Yani arada e, hatalarımız olabilir, yanlış aksettiğimiz şeyler olabilir, çekimde çıkan gölgeler olabilir. Lütfen kusurumuza bakmayın ve kendinize çok iyi bakın. Yüreği güzel, koronasız insanlar. <laughs> Biz niye insanlar? <laughs>
Abi şey, ne o?
<laughs> Sağlayabiliriz bence.
Şey mi ya bu?
Ne?
Köye gidiyor böyle şey Şoray.
Anne ben gidiyorum.
Şoray köye gidiyor, köydekiler ona el sallıyor.
Anne ben geliyorum.
Televizyon kestik.
Niye ben sempatiklik katar el sallama?
Aynen tatlış ya, bize has her şey.